Merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımızda türev alma kurallarına başlamıştık. Toplam ve farkın türevini almıştık son videoda. Bu videonun konusunu ise çarpımın ve bölümün türevi oluşturacak. Çarpımın ve bölümün türevi f ile g türevlenebilir iki fonksiyon olmak üzere. F çarpı g'nin türevi f türevi x çarpı gx artı fx çarpı g türevi x. Yani birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci ifadelerini topluyoruz. F bölü g şeklinde verilirse, bölüm fonksiyon şeklinde verilirse ne yaparız? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Hemen örnekleyelim. F çarpı g'nin türevi. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor f çarpı g'nin türevini bulmak için? F'in türevi çarpı g, g'nin türevi çarpı f diyeceğiz. F fonksiyonu x kare artı dört türevi iki x çarpı g fonksiyonu x kare artı iki x artı beş. Bunu olduğu gibi yazıyoruz. Artı g'nin türevi yani x kare artı iki x artı beşin türevi iki x artı iki çarpı fx'i olduğu gibi yazıyoruz bu sefer de. X kare artı dört. Bu düzenlenip daha e, sade bir hale getirilebilir ama bizim amacımız çarpım türevini göstermek. Burada kalsın o şekilde. Fx eşittir x küp eksi iki x bölü x üzeri dört artı bir. Yani bölüm şeklinde fonksiyon var. Bu fonksiyon türevini alalım bir de. F türev x eşittir. Şöyle uzun bir kesire ihtiyaç olabilir. Payın türevi yani x küp eksi iki x. üç x kare eksi iki çarpı paydanın kendisi. Yani x üzeri dört artı bir dedik. Eksi diyeceğim, ne yapacağım? Paydanın türevini alacağım. Yani x üzeri dört artı bir nedir türevi? dört x küp çarpı birinciyi yani payı olduğu gibi bırakalım. X küp eksi iki x bölü paydadaki ifadenin arkadaşlar karesini yazıyoruz. Yine bunu da böyle bıraktım. Peki üç ifade olursa, yan yana çarpım şeklinde verilmiş üç ifade olursa ne yapacağız? Arkadaşlar şunu unutmayın. Her çarpan türevi tadacak. O türevi tadarken de diğeri efendi efendi yanında sade bir hali, ilk haliyle duracak. Bak gx çarpı hx çarpı, hx, hx çarpı mx demiş değil mi? G'nin türevi çarpı h ile m olduğu gibi duruyor. Artı h'ın türevi çarpı g ile m olduğu gibi duruyor. Artı m'in türevi bu sefer de g ile h olduğu gibi duruyor. Hemen bir örnekleyelim bakalım. Fx'i görüyorsunuz. Hemen türevini alacağız. Önce x kare artı bir türevi bir yaşasın. iki x. Diğerleri de yanına şöyle olduğu gibi yanaşsınlar.
Artı diyelim. Şimdi sıra ikincide. iki x eksi üçün türevi iki çarpı bu sefer de birinci ile üçüncüyü olduğu gibi bıraktım. Artı x üzeri dört artı bir mi o? Onun da türevi dört x küp olarak geldi. Birinci ile ikinci olduğu gibi gelecekler. Ne yaptık? Türevi aldık. Şimdi bizden istenen x yerine bir koymamız. F türevi biri sormuş. Yazalım. iki. iki eksi üç eksi bir. bir bir daha iki. iki çarpı bir bir daha iki. bir bir daha iki. dört çarpı birden dört. Yine burası iki. Burası da eksi bir. Ne bulduk arkadaşlar? F türevi eşittir. Eksi iki. Pardon. Eksi dört. sekiz. Eksi sekiz. Bunlar sıfırladı. F türevi bir eşittir. Eksi dörtmüş. Tamamdır. Şimdi bu e, gerçekten zor bir türev. Çünkü hem bölüm var. Yani e, bölümün türevini alacağız. Hem de pay kısmında çarpım var. Bakalım işlem hatası yapmadan kurtulursak harika. Şöyle uzun bir kesir çizelim şuraya. Lazım olacak. Şimdi burada da şöyle işlem hatası yapmama riskimizi de azaltmak için arkadaşlar. Şimdi bakın pay kısmında çarpım türevini alacağız. Yani birincinin payın türevi çarpı payda derken bir de payın türevini de o ara alırsak sıkıntı olabilir. Ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi ilk önce bir x kök x artı bir çarpı x kare eksi birin türevini alacağım değil mi ben? Bu gerekiyor. Ben bunu şöyle almak üzere şöyle kenarda tutayım. Bunun türevi çarpı ikinci. Yani kök x artı bir. Eksi paydanın türevi. Şimdi ben önceki videolarda zaten ne dedim? Kök x'in türevini tut dedim aklımda. Bugünler için kök x'in türevine bak. Hemen bir bölü iki kök x'i yapıştır. Bir de bunu düşünme demek, demek istedim. Kök x artı birin türevi ne olacaktır? Direkt iki kök x birin türevi zaten sıfır. bir bölü iki kök x geldi mi? Çarpı birinciyi komple yazdık. Yani payı komple yazdık. X kök x artı bir çarpı x kare eksi bir dedik. Bölü kök x artı birin karesi. Tamam. Şimdi sonraya bıraktığımız şu çarpım var ya, onun türevini bir alalım. Şöyle uzatayım. Şimdi x kök x artı birin türevi alınacak. Hemen x kök x'i şurada bir çalışalım. X kök x demek ne demek? X'i içeri atarsanız x kare diye girdi. X ile çarpıldı. X küp demek. Bu ne demek? X üzeri üç bölü iki demek. Bu ne demek? Türevi ne demek? üç bölü iki çarpı x üzeri üç bölü ikiden bir çıkart. bir bölü iki. Yani üç kök x bölü iki diyeceğiz. X kök x'in türevi lazım olduğunda.
X kök x artı birin türevi üç kök x bölü iki çarpı ikincinin kendisini yazdık. Artı x kare eksi birin türevi yani iki x çarpı birinci aynen. Yani x kök x artı biri aynen yazdık. Şu anda ben bu ifadenin türevini de almış oldum. Çarpı yanındakileri aynen tekrar yazıyorum. Bu şekilde. Evet. Şimdi bizden ne isteniyor? Bu koca işleme bir de x yerine dört koymamız isteniyor ama yani isteniyor derken bunu ben kendim kendi ellerimle bu hale getirdim. Ben bu mızıkçılık yapacak gibi ben dört yerine şey diyeyim diyorum. Şimdi sıfır desem şurada payda var. Ben değiştiriyorum sonra bir diyorum buna. Niye o kadar acı çekelim? bir diyelim x yerine ne olacak? F türev biri arayalım. Eşittir. X yerine bir yazdım. Şimdi buradan üç bölü iki falan geldi. Dur hemen hemen atlamayalım. Bak ifadeye şöyle bir baktığım zaman birin karesi bir, bir eksi bir sıfır. Gittim burası sıfırladı. O zaman şunu aldık şuradan. Tamam. Buradan sıfır. Buradan ne geliyor? X yerine bir yazıyorduk. Şu iki. Şuradan da iki. iki kere iki dört. Parantez içi dört. Çarpan da bir bir daha iki. Ne yaptı? sekiz yaptı burası. Burada x yerine bir yazacağım ama yine şöyle baktığınız zaman x kare eksi bir sağ olsun. Ne getiriyor buradan? sıfır getiriyor. Burasını komple sıfırlattı mı? Yukarıda sekiz kaldı pay kısmında. Aşağıya baktım. X yerine bir yazdım. bir bir daha iki. ikinin karesi dört. sekiz bölü dörtten iki geldi. Daha iyi oldu. üç terimli ifadeleri çarpmıştık. Yani onun türevini almıştık. Şimdi e, işin boyutu biraz daha büyüdü. Ya yan yana n tane ifade varsa. Şimdi arkadaşlar bak. Evet, çok acayip uzun bir şeye dönüşebilir. Ama e, bizler soruyu o şekilde tasarlamıyoruz. Yani soru tasarlarken uzun işlemi zaten biz de sevmiyoruz. Yani az önce de baktım ben dört dedim, bu iş uzayacak dedik bunu. Yani sınavda olsa onu dört koydurtmazlar, emin olun. Çok çok büyük sayılar geliyorsa biz orada yapılacak işlem hatalarını istemiyoruz. Biz türevi yapabiliyor mu onu sınıyoruz değil mi? Şimdi burada da yan yana n tane çarpım var. Zaten bunları hemen şöyle çarpalım, ondan sonra türev alalım durumu zaten söz konusu değil. Üç terim ifadeleri ne yapıyorsak aynı mantığı burada yapacağız aslında. Yani diyorum ki her çarpan türevi tadacak. O türevi tatarken diğerleri de efendi efendi yanında duracak.
Yani f bir fonksiyonun türevi alındığında f ikiden fn'e kadar olan fonksiyonlar komple yanında duruyorlar. Sıra f ikiye geldi. Onun türevi alınırken diğerleri duruyor. Bu hikaye son terimin türevi alınana kadar devam edecek. Tamam, anlatması korkunç. Yani böyle bir şey isteyecekler mi? Soruya bakalım nasıl bir şey olacak. X eksi birden x eksi yirmiye kadar sayılar, yirmi tane terim var burada. yirmi tane çarpım var. F türev yirmi sorulmuş. Siz almaya başladınız hadi. F türev x dediniz. X eksi bir birinci çarpan. Onun türevini aldınız. O çarpı x eksi iki, x eksi üç filan diye gittiniz. X eksi yirmi yazdınız. Artı dediniz. İkincinin türevi demeden önce dediniz ki ya böyle yaz, yazdığımda ben x yerine ne koyacağım sonuçta? yirmi koyacağım değil mi? Bakın yirmi eksi iki on sekiz. yirmi eksi üç on yedi. Tamam, on sekiz çarpı on yedi filan filan. En sonda baktınız. Bak yirmi yazdığınız ya x yerlerine. Sondaki sıfır başta gelen komple bütün sayıları süpürdü geçti. Ne oldu? Burası sıfır oldu. Siz dediniz ki bu x eksi yirmi çarpan olarak kaldığı her terim için o sıfırdır. O zaman mesele şu. X eksi yirminin türevi alındığında, yani sıra x eksi yirmiye gel- geldiğinde ne olacak? Sadece ona bakacağım. Oraya kadar x eksi yirmi hep çarpan mı? Çarpan. yirmi yazdığında komple sıfırlayacak mı? Sıfırlayacak. O zaman geldim. Sadece x eksi yirminin türevi alındığı durumu yazıyorum. X eksi yirminin türevi alındığında diğerleri ne yapacak? Sakince buraya gelecek, bekleyecek. X eksi bir, x eksi iki falan diye gitti. X eksi yirminin türevini aldığıma göre bundan önceki son terim burada kalıyor oldu. Şimdi ben x'lerin yirmi mi yazacaktım? F türev yirmi eşittir yirmi eksi bir on dokuz, yirmi eksi iki on sekiz diye gittim. yirmi eksi on dokuz bir. birden on dokuza kadar sayıları da çarpacak değiliz. Bunu da kısaca yazabiliyoruz değil mi? on dokuz faktöriyel. Bu şekilde. Geldik buraya. Bakın bunu da e, yani sırf farklı bir şekilde soru sorulursa aşinalık olsun diye verdim. Şimdi biz normalde fonksiyonu <clears throat> en fazla ölçüde y'nin türevi ya da f türev x şeklinde gösteriyoruz. Bunu farklı gösterimi de var. Mesela d bölü dx'i gördüğünüz zaman şunu anlayın. Şuraya yazılacak fonksiyonun x'e bağlı türevi alınacak. Buraya ne yazarsan o. Mesela y mi yazdın? Y'in x'e bağlı türevini alacağım. Yani y türevi demek olacak. Veya buraya fx mi yazdınız?
Fx'in x'e bağlı türevi alınacak. Bunu anladınız. Yani f türevi x olmuş olacak bu. Peki burada o zaman ne oluyor? Fx bölü gx'in x'e bağlı türevi alınmış. X yerine bir yazılmış, hesaplanmış ve sonuç eksi üç çıkmış. İlk önce f bölü g'nin türevini bir yazalım. Birinin payın türevi diyelim. Birinci değil de payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın yani g'nin karesi. Bu f bölü g'nin türevi zaten. Buna x yerine bir yazılınca ne elde edilecek? Şuradan devam edeyim. F türevi bir çarpı g bir eksi g türev bir çarpı f bir bölü g birin karesi. Sonuç ne çıkacakmış? Eksi üç. Bize verilenler de var. Mesela f türevi bir verilmiş. Yerine beş yazabilirim. F bir ve G bir de iki olarak verilmiş. G bir iki, F bir iki, G bir iki ise karesi dört. Bakın burada tek bir bilinmeyen var. O da G'nin G türevi bir ve sorulan da o zaten. İşlemi yapalım. on eksi iki çarpı G türev bir bölü dört eşittir eksi üç mü geldi? on eksi iki çarpı G türev bir eşittir eksi on iki. G türev biri yalnız bırakıyorum arkadaşlar. yirmi iki. Dolayısıyla G türev bir artık yirmi iki bölü ikiden on bir geldi. Evet, fx artı x kare gx eşittir dört x kare artı iki x. G bir verilmiş. F türev bir artı G türev bir kaçtır? Şimdi bir kere burada türevin adı geçiyor. Yani yukarıdaki fonksiyonun türevini almayı denemezsek ayıp olur değil mi? Onu bir hemen türevini alalım. F türev x artı. Şimdi burada bak x kare çarpı gx, bunun türevini öylece alamazsın. Burada bir çarpım var. Çarpımın türevine göre alacaksın. Birinci çarpanın türevi yanına ikincisi artı ikinci çarpanın türevi yanına birincisini koyduk. Eşittir dört x kare artı iki x'in türevi de sekiz x artı iki geldi. X yerine de biri yazalım. Sonuçta f türevi bir, g türevi bir lazım. Ne bulacağım? F türevi bir artı iki çarpı g bir artı g türev bir eşittir on mu geldi? Şimdi arkadaşlar bakın f türevi bir ile g türevi bir zaten soruluyor. Bakın bana g biri de vermiş iki diye.
Yani f türev bir artı g türev bir, iki kere iki dört. dördü aldım buraya. altı. Bana sorulan sorunun cevabı altı geldi. Şekilde silindir şeklinde yüksekliği iki birim olan R yarıçaplı kap H yüksekliğine kadar sıvıyla doldurulmuştur. Şimdi ne diyor? Kabın sıvı ile dolu kısmın hacmi A, boş kalan kısmın hacmi B. Bir kere burada bir silindir varsa ve hacim konuşuyorsak bir hatırlatalım. Hacim neydi arkadaşlar silindirin hacmi? Taban alan çarpı yükseklik. E, tabanda ne var silindirin? Daire. Dairenin alanı pi r kare. Yani biz hacimleri pi r kare h ile bulabiliriz. Sıvı dolu olan kısmı A demiş. Hemen A'nın hacmi ne gelir o zaman? Pi r kare, değil mi? Yarıçapı R. Şurada yarıçapı da belli eden bir renkle gösterelim. Şöyle bir kap tabanında daire var. Yarıçapı R. Pi r kare çarpı H A'lık kısım. Şimdi bize diyor ki bakın bu A'yı B'yi bulalım. Sonrasında neye odaklanacağız? F öyle ki diyor H yani yükseklik A'nın B'ye oranına giderken A'nın A'yı bulalım, B'yi bulalım, oranlayalım ve fonksiyon e, H'a bağlı bir şekilde ifade edilmiş olacak o, o şekildeyken. Peki B kısmı ne? Boş kalan kısım. Toplam yükseklik bize iki olarak verilmiş. O zaman buradaki kısım da iki eksi h değil midir? Buradaki kısmın hacmi ne olacaktır? Pi r kare yine aynı tabana sahip ama yükseklik iki eksi h. A'nın B'ye oranı demiş. O halde bizim için artık fonksiyon arkadaşlar f h eşittir. Bakın pi r kareler zaten oranlarken gidiyor. Ne geldi? H bölü iki eksi h. Yani fonksiyon bize dolaylı olarak anlatılmış. Özünde ne deniyor bize? F türevi bir deniyor. Yani bu fonksiyonun türevini alacağız. H yerine bir yazacağız ve soru bitmiş olacak. Tabii bir bölüm çıktığı için bölüm fonksiyonuna, bölümün türevine göre alacağız. Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi bakın eksi bir. Dikkat. Bu da eksi. Ne yaptı? Artı h. Yani paydanın türevi çarpı pay dedik. Paydanın türevi eksi bir geldi. Eksi bir çarpı h eksi h. Ama çıkarttığım için artı h oldu. Bölü paydanın karesi.
F türev h'ı iki bölü iki eksi h'ın karesi bulmuş olduk. F türev bir soruldu. H yerine bir yazdığımız zaman f türev bir eşittir iki sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Çarpımın ve bölümün türevinden bahsettik. Üzerine örnekler çözdük. Umarım anlaşılmıştır. Sıradaki videomuzda bileşke fonksiyonun türevini alacağız. Başında konunun x kare artı üç gibi bir ifadenin üzerinde kuvvet varsa, yani x kare artı üçün küpü beşinci kuvveti gibi bir ifadenin türevinin nasıl alınacağını çalışarak başlayacağız arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.